Boş kalori nedir? Boş kalori, vitamin, mineral, protein gibi, yani makro ve mikro besin öğelerinin kalorisine göre daha düşük olan besinlere denilir. Yani bu ne demek oluyor? Diyelim ki 200 kalorilik bir besin var ve içerisinde ne protein var, ne vitamin var, ne lif var. Sizin ihtiyacınızı giderecek hiçbir şey yok. Sadece kalori var. Bunu biraz daha somutlaştırmak gerekirse diyelim ki siz de 1000 kalori harcıyorsunuz ya da şöyle diyelim, siz de 1000 lira harcıyorsunuz, ben de 1000 lira harcıyorum diye düşünebiliriz. Ama siz 1000 lirayla evinizin elektriğini ödüyorsunuz, suyunu ödüyorsunuz, yumurtasını, peynirini alıyorsunuz, çoluğunuzun, çocuğunuzun ihtiyaçlarını alıyorsunuz. Ben o 1000 lirayla ne yapıyorum? Gidiyorum pavyonda hepsini harcıyorum. Sonuçta her ikimiz de 1000 lira harcadık ama siz ihtiyaçlarınızı giderdiniz, ben ise hiçbir şeyimi gidermedim. Sadece keyif ve zevk için harcadım. Aynı bu şekilde beslenmede de boş kaloriler keyif ve zevk verici maddeler olur, besinler olur. Yani ne olur? Alkol olur, şeker olur, yağ olur, yani rafine tatlardır. Bunlar lezzetlidir. Evet, ama sizin hiçbir ihtiyacınızı karşılamaz. Peki Ömer, bana bir örnek göster derseniz, yani keyif verici maddeler olarak alkolü, şekeri, yağı en öncelikle koyabiliriz. Tabii ki daha boş kalori olan çok besin var. Bunların harmanı olan, birlikte karışımı olan, ama ben bunlar üzerinden birkaç tane örnek vermek istiyorum. Diyelim ki 100 mililitre rakı içtiğinizde hangi besinleri alıyorsunuz? Hemen yan tarafta görebilirsiniz. 100 gram şeker yediğinizde neleri aldığınızı görebilirsiniz. 100 gram yağ aldığınızda neleri aldığınızı görebilirsiniz. Bunlara kıyasla tabii ki sürekli verdiğim örneklerden bir tanesi olan 100 gramlık bir brokoliyi koyduğumda hangi besinleri aldığınızı görebilirsiniz. 100 gramlık domatesi yediğinizde neleri aldığınızı görebilirsiniz. 100 gramlık tavuk göğsünü yediğinizde neleri aldığınızı görebilirsiniz. Bu örneklere baktığımızda özellikle boş kalorilerin hiçbir vitamin, mineral, proteini olmadığını, sadece kalori verdiğini görüyorsunuz. Ama diğer besinler kalorisinin yanında size vitamin, mineral, protein de veriyor. Yani bu ne oluyor? Diğerlerini hiç mi yemeyelim? Hayır, tamamen bir denge söz konusu. Yani ne dedik? Boş kalori dedik, zevk için harcadığınız kısım. Diğerlerini ise beslenmek için kullanmanız gerekiyor. Yani beslenme dediğimiz şey en başta söylediğim gibi karın doyurmak, canının istediğini yemek ya da aa bu güzelmiş deyip onu hop diye ağzınıza atmak değildir. Size verilen bir kalori limiti var günlük ve bu kalori limitinin bir kısmını siz ihtiyaçlarınızı gidermek için, sonraki kısmını ise zevkiniz için harcayabilirsiniz.
Ama tamamını zevkinize harcarsanız bu sefer kas kütleniz gelişmez, vücudunuz geride kalır ama bir yandan da deri altı yağlanma ve vücutta yağlanmalar olur. Tam tersi hiçbir şey yemediğinizde, beslenmediğinizde ne olur? Bu sefer de vücudunuz tamamen beslenemez. Hem yağ olmaz hem kas olmaz. Bu sefer de malnütrisyona girersiniz. Anoreksiya tarzında bir vücut tipi olabilir. Ondan dolayı da beslenmenin önemini tekrardan vurguladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.